Görüntüleri bekliyorduk ve görüntüler ulaştı. Şu anda olay yerinden ilk görüntüler ekranlara geliyor. İhlas Haber Ajansı'nın geçtiği görüntüleri aktarıyoruz. Ee, olay yerinin e, sanıyoruz orası karakola çok yakın bir noktada patlama gerçekleşti gelen bilgilere göre. Şu anda gelen ilk görüntülerde ekranda e, orada m, sanıyoruz ki meraklı vatandaşların cep telefonlarıyla olay yerine yakın bir yerden kayıt almaya çalıştığını gördüğümüz anlar az önce ekrandaydı. E, ilk görüntüler olduğu için e, haliyle belki biraz titrek, biraz amatör görünse de en sıcak görüntü olayın hemen sonrasındaki e, paniği de yansıtan bir görüntü olarak ekranlara geliyor. Şu anda koşuşan bazı insanlar e, görüyoruz olay yerinden gelen bu görüntülerde. E, az önce de yine e, patlamaya yakın bir noktadan gelen bir başka görüntüde de e, vatandaşların ne olduğunu anlamaya çalışırcasına e, aynı noktaya bakarak bazılarında telefonlarıyla çekim yaparak orada bulunduğunu gördük. Tekrar edelim, elimizde şu anda çok kısıtlı bir bilgi var. İstanbul'da karakola saldırı, daha doğrusu karakola çok yakın bir noktada meydana gelen bir patlama yaşandığını biliyoruz. İstanbul'un Şirinevler semtinde bu. E, hayli kalabalık, e, ulaşım araçlarının e, da e, ulaşım açısından da kritik bir nokta olduğunu e, biliyoruz.